1453 yılında Osmanlı ordusu yaklaşık 80 ila 100 bin askerden oluşurken bu kuvvetler belirli birliklere ayrılmıştı. Yeniçeri Ocağı 12 ila 15 bin kişilik elit bir kuvvetti ve doğrudan Topkapı yani Saint Romanos kapısı önünden yapılan son hücumda görev aldı. Yakın muharebede savaşan bu birlik yaklaşık 2 ila 2500 şehit verdi. Anadolu askerleri ve tımarlı sipahilerden oluşan 20 ila 25 bin kişilik kuvvet Edirne Kapı ile Topkapı arasındaki kara surlarına baskı uyguladı ve gediklere sızmaya çalıştı. Bu birliklerin kaybı yaklaşık 3 ila 3500 kişiydi. Azaplar yaklaşık 30 ila 35 bin kişilik hafif piyadeden oluşuyor ve kuşatma boyunca ilk dalga saldırılarını gerçekleştirerek Bizans savunmasını yıpratıyordu. En ağır kaybı veren birlik olan Azaplar 3 ila 4 bin şehit verdi. Akıncılar yaklaşık 10 bin kişiydi. Sur dışı baskınlar, gece saldırıları ve moral bozma görevleri üstlendiler ve 500 ila 800 arası kayıp verdiler. Osmanlı topçu birlikleri 60'tan fazla büyük ve orta çaplı topa sahipti. Bunların en ünlüsü Macar Urban tarafından dökülen yaklaşık 18 tonluk Şahi toplarıydı. Bu birliklerde geri tepme ve patlamalar nedeniyle 200 ila 300 civarında topçu askeri hayatını kaybetti. Osmanlı donanması Marmara ve Haliç'te görev yapan 120 ila 140 gemiden oluşuyordu. Bu gemiler kadırga, kalyata, fusta ve nakliye gemileriydi. Donanmanın görevi Bizans'a denizden yardım gelmesini engellemek ve Haliç'i baskı altına almaktı. Gemilerin karadan yürütülmesiyle Haliç savunması çöktü. Deniz çatışmalarında Osmanlı donanması 5 ila 10 gemi kaybetti ve yaklaşık 300 ila 500 denizci hayatını kaybetti. Bizans tarafında ise toplam savunma gücü yalnızca 7 ila 9 bin askerdi. Bunun 4 ila 5 bini Bizans düzenli askerlerinden oluşuyor ve kara surlarının büyük bölümünü savunuyordu. Bu birliklerin yaklaşık 2500 ila 3000'i çatışmalarda öldü. 2000 civarında Cenevizli paralı asker Giovanni Giustiniani komutasında özellikle Topkapı ve Blakernai hattını savunuyordu. Giustiniani'nin ağır yaralanması savunmanın kırılma anı oldu ve bu birlik yaklaşık 1000 ölü ve yaralı verdi. 1 ila 2000 arasında sivil gönüllü ve milis iç surlarda, yangın söndürmede ve destek görevlerinde yer aldı. Bunların 500 ila 700 kadarı hayatını kaybetti. Bizans donanması ise Haliç zincirini koruyan 25 ila 30 gemiden oluşuyordu. Bu gemiler Bizans dromonları ile Ceneviz ve Venedik kadırgalarıydı. Osmanlı baskısı sonucunda Bizans donanması 8 ila 10 gemi kaybetti ve yaklaşık 300 denizci öldü. Kuşatmanın sonunda Osmanlı ordusu toplamda 8 ila 10 bin şehit verirken Bizans tarafında 4 ila 5 bin asker öldü, 3000'den fazla asker esir düştü ve Bizans ordusu tamamen dağıldı. İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti imparatorluk statüsüne yükseldi. Orta Çağ kapandı, Yeni Çağ başladı ve 2. Mehmet tarihe Fatih Sultan Mehmet ve Kayseri Rum unvanıyla geçti.